Benim üzerimde var.
Sen verseydin o zaman.
Ya düşmüşsün iki damla kanın peşine. Hiç yakışıyor mu sana?
Yakışmıyor. Etrafta o kadar ihtiyacı olan varken helvacı Ender'e niye kanımı vereyim? Bir damla bile olsa.
Cimri olma cimri. Bak o Ender olmasaydı bunların hepsi ölüyormuş.
Öyle vallahi abi. Önce şey yaptık. Niye bomba atıyorsun diye kızdık ama atmasa bitmiştik.
Hızır'ım, sen bunlara kızmadın mı? Örgüt simsarlarına silah sattılar diye. Bir de gelmişsin buraya, hayatlarının peşine düşmüşsün.
E hatalarının bedelini ödüyorlar da. Neyse şimdi sen onu bırak da bu simsar Cemil'i nasıl bırakmışlar dışarı?
Benim bildiğim çok cezası var onun. Dışarıya bırakmışlarsa belli ki birisi bıraktırmış.
Ben çok tanımam bu Cemil'i. Duymuşluğum vardır. Ne cinstir bu?
Psikopattır. Örgüt mörgüt hiç kimseyi tanımaz o. Kim parayı verse her şeyi satar. Etrafında da aç adamlar çok. Diyor sanki Cemil'i piyasaya sürmüşler. Dikkat etmek lazım.
Geçmiş olsun evladım.
Eyvallah. Avni sattı İlyas. Başka ihtimal yok.
Adamın Basri. O güvenilir mi?
Güvenilir. O olmasa çoktan öldürmüşlerdi beni.
Ben olmasam ölmüştün de. Neyse. Maksat lafım yere düşmesin.
İlyas sözün yere düşmemiş ama herkes bir tarafa düşmüş galiba.
Öyle oldu abi.
Seni Avni aldırdı biliyorsun değil mi?
Ben de şimdi onu söylüyordum İlyas'a reis. Ama şimdi gidip ona sorsan benimle ne alakası var der. Sen adresi ulaştır dedin, ben de ulaştırdım der.
Sana demesine der de bakalım bana ne diyecek.
Reis bu ihanet değil mi? Biz bu adamı niye masada yok etmiyoruz?
Bana niye soruyorsun? Masanın lideri ben miyim? Ünal ona sor.
Avni'ye mi gidiyorsun abi? Ben de geleyim mi?
Ender ameliyattan çıksın. Sabah görüşürüz. Sizin ne işiniz var burada?
Arkadaşımız yaralanmış, gelmeyecek miyiz?
Eve gideceğiz demiştiniz ya abi, o açıdan.
Sizden saklayacak değiliz. Emine bizi eve sokmadı.
Niye ki?
Ya reis artık ne dediyse Emine ablaya bizi hain olarak görüyor.
Ne diyeceğim? Hainliğinizi anlattım işte de.
Hızır. Bak burada bir ailenin geleceği söz konusu. Tamam abla kardeş arasında küslük olur. Normaldir. Ama bu Fikret daha yeni yuva kurdu.
Tamam ulan tamam. Çağırırım Emine ablayı eve. Tükür yüzlerini affet derim.
Hızır, zaten zoruma gidiyor. Bu yaştan sonra eve alınmamak filan.
Ne olmuş, ne varmış yaşında? Benim karım beni her gün evden kovuyor.
Yine mi kovuldun abi?
Söyledim sana İlyas. Boşanma dedim. Yol olur dedim.
Yok abi, onu sana ben söylemiştim. Sen bana söylememiştin.
Durumu gayet iyi. Odaya almışlar.
Eşhedü en la ilahe illallah. Hazır değilim ya Azrail. Hazır değilim ya Azrail. Öldüm mü lan yoksa ben? Eh. Eh.
Lan Reha. Kim bu yanındaki?
Hızır abi.
Reis. Direkt gittim. Geldim ben.
Bence direkten döndün. Ender.
Ender, sana kötü bir haberim var.
Ya elim ayağım yerinde daha ne kötü haber olacak.
Mideni almışlar. Bundan sonra sadece serum.
Ah. Olur mu ya öyle şey?
Bilmem, doktorlar öyle dedi.
Reis, doktorlara söyle. Benim iki ciğerimi söksünler. Midemi yerine koysunlar. Nefessiz yaşarım. Yemeksiz yaşayamam ben.
Bence biraz nefissiz yaşa. Nefissiz.
Lan Reha. Ne dedi bu baban yine?
Benim dediğimi anlasa benle gezer. Niye senle gezsin ki?
He.
Diyor ki sana kan verdim. Artık benim kanımı taşıyorsun. Bundan sonra iştah miştah yok diyor.
İştah mı kaldı zaten? Kanımızı döktüler. Kim bu kansızlar? Neredeler?